Baba parmak, baba parmak neredesin? Tahtalı köyde, tahtalı köyde, tahtalı köydeyim. Bence giriş çok bombastik oldu ama neyse. Bence bana hak vermelisiniz. Boş boş konuştuğuma bakmayın. Aman neyse. Selam arkadaşlar. Bugün bana abone olan rastgele bir kişinin kanalına bakacağım ve 10 üzerinden puan vereceğim. Ve bu kanalımızda Code Bilal. 111 abonesi var. Benden daha çok abonesi var. Sen nasıl puan veriyorsun derseniz şunu hemen göstereyim. O 139 video yapmış ve 111 aboneye ulaşmış. Ben ise sadece 6 videoda 15 aboneye ulaşmışım. Yani ben de 139 video yapsaydım ben ise 150 ya da 200 aboneye ulaşırdım. Övünmek gibi olmasın ama yani burada benim kapasitem daha iyi olduğu için puanlayabilirim. Ben bu kanalın sadece bir videosunu bir de bir tane short videosunu izledim, o kadar. Şimdi kanalına hemen bakalım. 10 üzerinden puanlayacağım. Arkadaşımız Brawl Stars ve de FIFA videoları çekiyor. Bana göre futbol çok kötü bir şey ve Brawl Stars da kötü ama şimdi birazdan bakacağız. Hemen videoyu şöyle başlatalım. Arkadaşımız zaten konuşmuyor. Bunu biliyordum da. Yani bazı videolarında konuşuyordu hatırladığım kadarıyla. Yani sadece Brawl Stars oynuyor, bu kadar. Yani bana göre çok eğlenceli olmadığı için buradan kesinlikle bir puan kırarım. Yani bana göre. Ve de artık insanlar çok Brawl Stars videosu izlemediğine göre buradan bir puan kırılması lazım. Ama izlenmesine göre güzel like almış. Çünkü 30 görüntülemede anca 2 1 like falan gelirdi. Ve ayrıca 4 yorum da bir mucize. Arkadaşımız şu anda aktif olarak Shorts ile ilgileniyor. Zaten ben bir videosunu da izledim. Bana abone olana ben de abone olurum. Zaten abone olmuştu bu bana. Burası güzel yani bu yazı güzel ama sürekli aynı şeyi yapmasını çok beğenemedim. Genellikle arkadaşım bana sen YouTube'da eziksin diyor. Kendisi 30 abone, yazık gerçek. Bence de yazık ama benden daha çok abonesi var ve bunu aslında güzel yapmış. 7 like 0 yorum ama bak 0 yorum alması çok kötü. Ben bile 4 like'da bir yorum falan alırım yani. Neyse geçelim o zaman. Ama burası güzel. Bundan puan falan kıracağım yok. Dedemin izlediği, babamın izlediği, babamın he, şey yapmış. Yama benim izledi. <laughs> En sonu güzel yapmış. 8 like almış. Video kalp şey ve iyi kalp. <laughs> Şunlara şey dememe bakmayın. Şey benim ünlü kelimelerimden bir tanesi. Konuşamayınca hep böyle bir bahanem var. İzmit'e Emre Fel'in konserine giderken. Evet, giderken.
Ne anlamadım ben burada hiçbir şey. Ben burada hiçbir şey anlamadım ya. 9 like almış. Bir şey anlatmaya çalışıyor. Şimdi yorumlara bakacağım. Çünkü 4 tane yorum var. Kendisi yorum yazmış. Arkadaşlar isterseniz beğenin ve abone olun. Benim için izlemeniz yeterli. Konserde video gelecek, merak etmeyin. Kalp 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 şey şey şey. Tebrikler. Ben yorum eklemem. Bunun ne anlatmak istediğini anlamadım ama shortları muhtemelen çok iyi. Şu an hala 9 puanda.
Ve şey buna bakacağız.
Bir şeyler anlatıyor.
Arkadaşlar buradan başlayalım.
Bir şeylerin tatlarına bakıyor. Yani böyle videoların aslında güzel olur da ama böyle videoların çocuğun çektiği yani çok sevilmiyor. Yani artık herkes çektiğine göre.
Sert ve sulu arkadaşlar.
Ama güzel anlatması bunu sevdim. Yani güzel aslında da yani artık böyle içerikleri çok izlemedikleri için bundan bir puan kırar mıyım bilmiyorum.
Pipet. Hayır.
Yok, güzel aslında. 20 görüntüleme ama 8 like, valla ben şok şok şok. Bu valla benden bazı yerleri daha iyi oluyor. Bir yorumlarına şimdi bakalım. Bakalım dedim ama bu oldu. Neyse, açıkçası ben Jode Bilal, Jode Bilal. Lan bunun ismi ne ben bilmiyorum. Şunu fark etmemiştim. 24 Şubat 2025. Bak başlığı sürekli böyle yapıyorsunuz. Başlık böyle olmamalı. Başlığı değiştirmeniz lazım. Buradan bir puan kırıyorum. 8 oldu. En popüler videosu 95 görüntüleme almış. 94, 52. Ya çok iyi olduğunu söyleyemem ama yani bana göre iyi aslında. Ama diğerlerine göre çok da iyi değil. Zaten bunun shortslardan kazandığı besbelli. Shortsları çok fazla izleniyor. Ama 139 videoda sadece 111 aboneye ulaşması bana göre çok iyi değil. Çünkü ben sadece 6 videoda 15 aboneye çıktım. Yani ben bu kadar video yapsaydım herhalde 150-200 abone falan olurdum. Yani buradan da bir puan kırarsak 7. 7'ye düştü. Şimdi birkaç şeyine daha bakacağım. Bak işte böyle bir soru sorulmaz. Denizin görüntüsü nasıl? Bursa İstanbul gelirken. Gerisi denizin görüntüsünden yani güzeldi ama yani böyle bir soru sorulmaz. Zaten bir like de gelmiş. Abi bu hatayı çoğu YouTuber yapıyor mesela. Yani ben böyle normal sorular soruyorum. Bunlar gereksiz sorular yani. Böyle sorular sorarsan tabii ki de gönderiden yani böyle yorum alamazsın, like alamazsın.
Peki ya bu soru da aynı bak. Buna da like atacağım ama yani buradan 6 puanı mecburen düşüreceğim artık. Aynı sorular soramaz. Yani bundan like alamaz ki. Bir bakayım like'ına. Gene hiçbir fark yok. Bir like, bir like. He bak bu soru çok da kötü değil. Bu kostüm güzel mi? Hem güzel yazabilir, kötü yazabilir ama yani manzarayı neden soruyorsun? Yani bu en azından diğerlerine göre daha iyi. Diğerlerine göre daha iyi demiştim. Bakın 2 like almış. Diğerleri 1 like almıştı. Artık 3 like oldu. Test uzmanı. Övünmek gibi olmasın ama 10 testte tüm soruları bildim maşallah, nazar değmesin. Buna diyeceğim hiçbir şey yok mesela. Hemen bahaneli kelimemi kullanacağım. Şey. Ama burada kendi de övüyormuş gibi gözüktüğü için bir like almış. Ama bence şey olmuyor yani. Aslında bunu göndermesi de yanlış ama boş verin. Boş verin yani. Her çocuğun yapabileceği bir hata bu. Yanlış yazdım. Neyse açıkçası bu kadar kanalı çok çok sevmedim değil ama yani eksikleri var. Mesela tüm başlıkları bir başlığı olması lazım ve ilgi çekisi olmalı.
Bir konuşabilsem.
Siz anladınız o. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olun ne olur. 50 abone geçmek istiyorum. 50 abonede ya da 100 abone geçmek istiyorum. Tam tersi. <laughs> Ya da 1000. Aman abone olun işte sadece. Ayrıca eski videolarımı izlemeyin. Sakın izlemeyin. Bakın vallahi kanalı kapatırım.
Benim hesabım bu.
Benim.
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 Sana benim dedim portakal.
Yani ben artık bu değilim. Neyse videoyu ben fazla uzattım. Neyse kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.